Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bence sinema tarihinin en ilginç ve düşündürücü filmlerinden biri olan The Truman Show hakkında konuşacağız. Eğer hayat, gerçeklik ve özgür irade gibi konular seni de meraklandırıyorsa bu film tam senlik. Bence film ilk sahnelerden itibaren bizi o dünyaya öyle bir çekiyor ki Truman'ın her hareketini izlerken farkında olmadan kendimizi onun yerine koyuyoruz. Şimdi size biraz hikayeden bahsedeceğim ama merak etmeyin, spoiler'ı minimumda tutacağım. Film Truman Burbank adında sıradan bir adamın aslında tüm hayatının bir televizyon şovu olduğunu fark etmesiyle başlıyor. Bence burada yönetmen Peter Weir bize öyle bir soru soruyor ki, acaba bizim hayatımızda da fark etmediğimiz kamera arkası gerçekler olabilir mi? Sahnelere bakacak olursak, bence en çarpıcı anlardan biri Truman'ın sahte dünyayı fark etmeye başlaması. Örneğin güneşin garip bir şekilde düşmesi veya insanlar tarafından sürekli izlenmesi. Bu küçük detaylar onu yavaş yavaş gerçek dünyaya yönlendiriyor ve izlerken sen de acaba ben de farkında olmadan neleri kabul ediyorum sorusunu soruyorsun. Bence Jim Carrey'in performansı da inanılmaz. Genelde komedi filmleriyle tanınan bir aktörün bu kadar dramatik ve derin bir rolü oynaması filme ayrı bir katman katıyor. Truman'ın şaşkınlığı, korkusu ve cesareti, her sahnede bunu hissediyorsun ve kendini onun yerine koyuyorsun. Film sadece bir bireyin hikayesi değil, aynı zamanda medya, toplum ve özgür irade üzerine bir düşünce deneyi. Bence burada en önemli sahne Truman'ın gökyüzüne doğru yürüdüğü ve gerçek dünyaya adım attığı final sahnesi. Orası sadece bir final değil, aynı zamanda izleyiciye bir mesaj veriyor. Cesur ol ve kendi hayatının kontrolünü ele al. Bence The Truman Show, izlediğin her sahnede sana farklı sorular soran ve her defasında düşündüren bir film. Sadece bir hikaye değil, aynı zamanda bir uyanış çağrısı. İzledikten sonra kendine şunu soruyorsun. Ben gerçekten özgür müyüm? Yoksa birileri benim için hayatımı mı şekillendiriyor? Eğer sen de benim gibi filmlerden sadece eğlence değil, aynı zamanda derin mesajlar almak istiyorsan bu filmi mutlaka izlemelisin. Ve tabii eğer bu tür içerikleri seviyorsan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü bence bundan sonra da birlikte böyle filmleri keşfetmeye devam edeceğiz.